Orada açıklama yapılmadı. Bilmiyorum, vekiller olarak sizler açıklama yapıldı mı bilmiyorum. Oradaki uçuşlar ne zaman başlayacak? Tarifeler daha belli olmadı. Uçaklar nereye gidecek, nasıl gelecek veyahut da o bölgeden hangi ülkelere uçacak? Henüz bir program yapılmadı galiba, değil mi?
Şimdi yurt içi seferleri başladı orada. Biz oradayken 15.50'de bir tane uçak İstanbul'a uçacaktı. İki tane de uçak biz oraya vardığımızda gelmişti, inmişti.
Evet.
Yani İstanbul'a şimdilik belki tabii ki yolcu sayısına göre düzenlenecektir ama şimdilik belki haftanın belli günleri olabilir. Ama bizim ileride tahminimiz şudur. Günde en az 2 tane veya 3 tane buradan İstanbul'a uçağın olacağıdır. Ve diğer illere de gitme imkanı da olacak aktarmalı. Diyelim ki siz Ağrı'ya gideceksiniz, Kars'a gideceksiniz veya diyelim ki Batman'a gideceksiniz.
Evet.
Bunları da aktarmalı olarak yapabileceksiniz. Bunlar da çok önemli. Buradan Ankara'ya veya İstanbul'a olur büyük ihtimalle İstanbul'a uçarsınız.
Evet.
İstanbul'a uçtuktan sonra da diğer tarafına da gidebilirsiniz.
Yani İzmir Havalimanı gibi bir hizmet verecek bir havalimanı inşa edilmiş görülüyor ve bu da ülkemizin dördüncü bir havaalanı olarak inşallah güzel bir şekilde çalışır ve bölge halkına hizmet verir diye düşünüyoruz.
Tabii tabii. Tabii. İnşallah.
Evet, Sayın Güneş, önemli bir konuda havaalanı kadar da önemli bir konu şu anki hastanenin durumu. Hastane hemen hemen her şey bitti galiba. Açılması için son günlerde ne bekleniyor? Durumu nedir? Siz bundan çok iyi, bu konuyla çok iyi ilgilendiğinizi biliyorum. Son şekli nedir ve ne zaman açılacak? Bölge halkına ne zaman hizmet verecek yapılan hastanemiz?
Şimdi hastanemiz firma tarafından bitirildi. TOKİ'ye devredildi.
Evet.
Geçici kabulü yapıldı. Burada tabii ki iş dizaynının, iş donanımının tamamen bitirilmesi için belli bir zaman alıyor.
Evet.
İşte MR yerleştirilecek, tomografi yerleştirilecek, yoğun bakım aletleri yerleştirecek. Bu gibi işte röntgen, dijital röntgene geçiyoruz biz orada.
Evet.
Tamamen hastalarımız eskisi olduğu gibi filmlerini elinde gezdirmeyecekler. Dijital röntgene geçtiğim zaman filmi çekildiği zaman filmi direkt doktorun önünde görülebilir hale gelecek. Tabii ki bu gibi ilk önce inşaat bitecek. Ondan sonra da bu gibi tıbbi cihazların yerleştirimi başlayacak. O safhaya geçtik biz. Orada işte tıbbi cihazların yerleştirilmesine, işte yatakların, diğer alet ve edevatların yerleştirilmesine geçtik.
Tabii ki taşıma yavaş yavaş başlıyor.
Taşınma başladı mı?
Yani bu tıbbi cihazlar anlamında taşınma başladı diyebiliriz.
Evet. Daha henüz başlamadı ama. Evet.
Tıbbi cihazlar anlamında.
Evet. Evet.
O donanımları tamamen bitireceğiz. Bu tahminen bir ay falan gibi sürer diye düşünüyoruz biz. Ondan sonra da bu tamamlandıktan sonra da tamamen hastalarımızı ve eski hastanede kullandığımız belli aletlerin de çoğu kısmını yeniliyoruz.
Yeniliyorsunuz.
Yataklarımızı, diğer ETC'lerimizi, onları tamamen yeniliyoruz biz.
Tamamen yeni.
Ama ameliyathanede kullandığımız mesela mikroskop gibi kullandığımız aktif aletleri de götüreceğiz.
Tıbbi cihaz. Evet.
Ameliyat tavan lambalarımız olsun, diğer şeylerimiz olsun, hepsini yeniledik.
Mutlaka onlar. Evet.
Hepsini yeniledik onları. Bu <coughs> aletlerin, donanımların tamamlanması için o süreyi beklemekteyiz. Yoksa inşaat firması tamamen bitirdi ve geçici kabul yapıldı zaten.
Evet. Yani
Bu diğer anlamda tabii ki biz şunu da açıklamakta fayda var. Burayı tabii Kamu Hastaneler Birliği adı altında bir dönüşüm yaşandı Sağlık Bakanlığı'nda ve hastaneleri belli bir kişi yönetiyor.
evet.
Genel sekreter denen arkadaşımız. Diğer sağlık ocakları, eski ismiyle sağlık ocakları, şimdiki ismiyle aile hekimlerine ve halk sağlığı ile ilgili birimlerde Halk Sağlığı Müdürü yönetiyor. Kamu Hastaneler Birliği göreve başladı ve dolayısıyla da onlar çalışmaya yaptılar. Şimdiki hastaneye, yeni yapılan hastaneye, şimdiki hastanedeki branşları götürmeyi planlıyorlar. Kadın doğum ve çocuğu Uşak Devlet Hastanesi'ne getirmeyi düşünüyoruz ve aynı zamanda fizik tedaviyi. Yukarıki hastaneye de Kamu Hastaneler Birliği, Sağlık Müdürlüğü, 112 acil gibi birimlerle donatmayı düşünüyoruz. Ve neticede hem yukarıki hastane hem şimdiki merkezdeki hastane sağlık hizmeti vermeye devam edecek ve bu tesisler bizde kalmaya devam edecek.
Sayın Vekilim, son günlerde Uşak halkının dilinde dolaşan bir konuşmalar vardı. Şu an yapılan hastanenin tabanında su çıktığı, zemininde çökmeler olduğu şeklinde bazı duyumlar geldi bizlere. Ama biz bu konuda da tabii ki yetkililere güveniyoruz. Yetkililer bunun mutlaka kontrolünü, mutlaka yüklenici firmayla irtibatını sağlıyorlardır. Böylesine bir konu size geldi mi? Böyle bir konuda bilgileriniz var mı?
Şimdi bu gibi dedikoduları daha önce de çıkardılar.
Evet.
Biz geçtiğimiz iki ay öncesinde tüm basın mensubu arkadaşlarımızı da toplayarak hastanenin işte acilinin bulunduğu bodrum katı, zemin katı, diğer katlarına her bir katı tamamen gezdirdik.
Evet. Gezdirdim. Evet.
Herhangi bir suyla ilgili hiçbir problemin olmadığını onlar da gördü. Hastanenin batması diye bir şey olamaz. Çünkü onlar zaten kazıklarla temel atıldı. Kazık sistemi kullanıldı orada.
Son teknoloji konu.
Yani son teknoloji kullanıldı.
Evet.
Yani böyle bir şey olması mümkün değil. Maalesef bizim işte 70 bin metrekare kapalı alanı olan ve 13 tane ameliyathanesi olan, 35 tane yoğun bakımı olan ve son 120 taneden fazla polikliniği olan ve odaları tamamen bir veya iki kişilik, tuvaleti, banyosu içinde, internet sistemi olan, kapalı devre radyo sistemi olan, tüm odalarda sistemi olan bir otelden daha güzel olan bir hastaneye bizim yapmamız bazılarını rahatsız etti.
Evet.
Dolayısıyla da bu rahatsızlıklarını veya bu hissiyatlarını dile getiremeyen insanlar çamurat izi kalsın şeklinde davranıyorlar.
Evet. Bu dedikoduları çıkaran bunlar mı diyorsunuz?
Yani tabii.
Evet.
Yani biz burada ne kadar bunların dediği gibi değil desek de vatandaşın aklında küçük bir soru kalacaktır. Biz bunları nasıl vatandaşa anlatacağız? Orayı hastane taşındığı zaman, vatandaş gidip gördüğü zaman hastanede, orada hizmet aldığı zaman bunların ne kadar gerçekle irtibatlı olduğunu görecekler. Böyle bir şey olamaz. Yani siz çok güzel hastane yapıyorsunuz, hemen bir taraftan bir kulp bulup bunu karalıyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. Eğer Türkiye'de iyi hizmetler yapılıyorsa bu hizmetlerin takdir edeceksiniz.